Kazakistan'ın başkenti Astana'nın ev sahipliğinde düzenlenen Dünya Boks Kupası sona erdi. Türkiye organizasyonu 2 gümüş, 4 bronz madalyayla tamamladı.
Kazakistan'ın başkenti Astana, Dünya Boks Kupası'na ev sahipliği yaptı. 30 Haziran 6 Temmuz tarihlerinde düzenlenen turnuvaya yaklaşık 31 ülkeden 300'ün üzerinde sporcu katıldı. Turnuvada 19 Türk sporcu ringe çıktı.
31 ülkenin katıldığı çok büyük bir turnuva oldu. Türkiye olarak 2 gümüş, 4 bronz madalya aldık. Aslında bizim hedefimiz buradaki maçlar değil. Burada bir hazırlık maçları kabul ediyoruz. 2 ay sonra İngiltere Liverpool şehrinde yapılacak olan Dünya Şampiyonası bir hazırlıktı.
Türk sporculardan Buse Naz Sürmeneli ve Emrah Yaşar gümüş madalya kazandı.
Gayet prestijli bir turnuva. Dünya Şampiyonası öncesi. Yaklaşık bir 30 ülkenin katılmış olduğu bir turnuva. Burada ben 90 kiloda 3 maç yaptım. Finale yükselmek nasip oldu. Yani finalde ikinci oldum. Gümüş madalya kazanmaya elde ettim. Dünya Şampiyonası öncesi çok güzel bir motivasyon oldu.
Milli sporcuların bundan sonraki hedefi Dünya Şampiyonası.